Ben Fisun Yılmaz. Herkese sağlıklı, mutlu günler diliyorum. Kabızlık için kısacası bağırsaklardaki hareket düzenine sahip olamama problemi denebilir. Kişiden kişiye değişse de haftada üçten az büyük tuvaletini yapamamak kabızlığı tanımlamaktadır. Kabızlık düşük lifli yiyecekler yemek, yeterince su içmemek, hareketsiz bir yaşam, uyku düzensizliği, stres, çok miktarda süt veya peynir tüketmek ya da ilaç kullanımına bağlı nedenlerden dolayı yaşanabilmektedir. Tabii ki uzun süren ve sağlığınızı etkileyen durumlar için acilen bir doktora görünmeli ve tedavi olunmalıdır. Ama bunun yanı sıra kabızlık için uzmanların günlük yaşamımızda dikkat etmemizi gerektiren önerileri de bulunuyor. Bunların başında bol su içmek, fiziksel aktivitelerde bulunmak ki bunlardan en kolayı yürüyüş olarak belirtilirken bazı yiyeceklere de dikkat etmek gerektiği biliniyor. İşte size kabızlığa anında çözüm olacak doğal besinler. Yüksek lif oranları sebebiyle yenmesi önerilen gıdalar arasında başı çeken meyveler ister taze olarak, ister kurutulmuş olarak incir, kayısı ve erik olarak belirtiliyor. Özellikle sabah aç karna tükettiğinizde ve üzerine su içtiğinizde bağırsaklarınızın çalışmasını hızlandırır ve daha kolay tuvalete çıkmanızı sağlar. İçerisindeki lif oranı sebebiyle özellikle diyetlerin baş tacı olan yulaf da kabızlık problemi konusunda hayli etkilidir. Yulafı ılık suyla yumuşatarak tüketmeniz sindirim açısından daha yararlı olacaktır. Rezene çayı da kabızlık için önerilenler arasında. Akşam yemeğinden sonra içeceğiniz bir bardak çay sadece kabızlığa değil yemekten sonraki şişkinliğe ve hazımsızlığa da iyi gelmekte. Kabızlığın kesin çözümü konusunda hızlı bir etkiye sahip olan zeytinyağı sindirime yardımcı olurken bağırsak hastalıklarının da önüne geçiyor. Kabızlık için fayda sağlamak amacıyla her gün sabahları aç karna bir tatlı kaşığı zeytinyağı içilmesi öneriliyor. Lif içeriği en yüksek sebzelerden olan beyaz lahana, pırasa, bal kabağı gibi gıdalar mide ve bağırsak sağlığınız için bol bol tüketilmesi gereken besinlerden. Armut kabuğu ile birlikte tüketilmesi önerilen meyveler arasında kabızlığa karşı oldukça etkilidir. Bunun yanı sıra bol bol yeşil yapraklı sebzelerin tüketilmesi ve chia tohumunun da gıdalara eklenmesi öneriler arasında bulunuyor. Limon ve yoğurt karışımı için de evde kolayca hazırlanabilecek doğal bir kabızlık ilacı denilebilir. Bir kase yoğurt içine birkaç damla limon sıkın ve tüketin. Limon antioksidan, yoğurtta probiyotik olduğu için bağırsak durgunluğuna dakikalar içinde son verecektir.
Evet, bugünlük de bu kadar. Başka bir ya bunları biliyor musunuz videosunda buluşmak dileğiyle. Hoş kalın, hoşça kalın ve kanalıma abone olmayı unutmayın.